Mun serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde de size verdiğiniz para içerisinde, oturumlar içinde, komite içerisinde kullanmak üzere size verilen şeylerden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere ilk başta bize badge veriliyor. Önceki videolarda bahsetmiştik. Bildiğimiz bir askılık. O sizi temsil ediyor ve tuvalete gittiğiniz zamanlarda da adminlere veriyorsunuz. Başka hiçbir şekilde çıkarmamanız lazım. Çünkü o sizin o konferanstaki görevinizi belirten bir belirteç gibi bir şey. 2. Arkadaşlar defter ve kalem veriyorlar bildiğimiz üzere notlar alabilmeniz için. 3. Su veriyorlar, çikolata veriyorlar. 4. Plakart veriyorlar. Önceki videoda bahsetmiştim. 4 köşeli plakart sizin ülkenizin adı ve bayrağının olduğu bir plakart. Bununla sesleniyorsunuz insanlara. Herhangi bir isteğinizi bunu kullanarak yapıyorsunuz. Parmak yerine mesela, parmak kaldırmak yerine bunu kullanıyorsunuz kısacası. Bir de arkadaşlar message paper diye bir olay var. Siz kendi komiteniz içerisindeki diğer delegelerle gizli gizli, gizli demeyeyim de from ve to yazar bu message paper üzerinde. From'da kendi isminizi yazarsınız. Atmak istediğiniz delegenin ismini yazarsınız ve ona karşı mesajınızı yazarsınız. Admin'e verirsiniz. Admin de ona götürür. O da sonra admin de ondan o size bir tane message paper yazar. Onun message paper'ını da admin size getirir. Bu aslında kısacası komiteler devam ederken birbirleriyle konuşma olamadığı için mesaj paper'larıyla, mesaj kağıtlarıyla birbirleriyle iletişim kurmak için bir araç görevi görüyor. Mesela herhangi bir konu konuşuluyor, bayağı alevli bir tartışma var. Hemen yazıyorsunuz, diyorsunuz ki bakın bunu yapalım, bunu yapalım diyorsunuz. Delegeye atıyorsunuz bunu. Birden fazla delegeye de istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Adminler de bunu ulaştırıyor. Ulaşımının teslimatını yapıyor kısacası. Komite içinde oluyor dediğim gibi bunların hepsi. Size verilen şeyler tamamıyla bunlar aslında. Yani komite içerisinde kullanacağınız eşyalar bunlardan ibaret. Evet, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.